Determinizm nedir? Determinizm, evrende olan olayların tamamının daha öncesinde bir neden-sonuç ilişkililiği sebebiyle ortaya çıktığını iddia eden bir felsefe akımıdır. Bu görüşe göre özgür irade bir yanılsamadır. Bu görüş daha kaderci bir taraftan yaşayış felsefesi geliştirir. Ancak determinizmin yalnızca bir yaşantı felsefesi olmasından öte aynı zamanda bilimde de kullanıldığını lütfen unutmayalım. Örneğin 2 artı 2 eşittir 4'tür ve bu önceden belirlenmiş bir neden sonuç ilişkisine bağlanır. Klasik determinizm daha Newtoncu bir anlatımla evrenin neredeyse bir mekanik bir saat gibi işlediğini savunur. Hatta öyle ki yeteri kadar bilgiye sahip olabilirsek gelecekte olacak her şeyi önceden tahmin edebileceğimizi, önceden öngörebileceğimizi ileri sürer. Nedensel determinizm arkadaşlar, neden ile sonuç arasında zorunlu bir ilişki olması gerektiğini ileri sürüyor. Yani her olayın bir sebebi, bir nedeni olması gerektiğini söyleyecek bize. Örneğin fizikte, biyolojide ya da psikoloji gibi bilimlerde bazı olayların bazı sebepler sonucunda gerçekleştiğini iddia edip araştırma yapmaya bu motivasyonla başlamak aslında oldukça determinist bir tavırdır. Determinizm kaderci bir anlatıdan, sanki bir kafese sıkışmış gibi bir anlatı olmaktan daha öte bir anlatımdır arkadaşlar. Teolojik determinizm Tanrı'nın aslında her şeyi bildiğini ve bizim özgür iradeye sahip olmadığımız gibi bir yere çıkıyor. Ancak modern fizikte örneğin Heisenberg belirsizlik yasasına baktığımız zaman bir fotonun konumu ve hızı aynı anda belirlenemeyeceği için kuantum mekaniği determinist anlayışa oldukça ters düşmektedir. Daha öncesindeki fizikçiler ve matematikçiler genel olarak evrende olan her şeyi doğru ve yeterince veriye sahip olurlarsa anlatabileceklerini iddia ediyorlardı. Ama kuantum mekaniği bunu değiştirdi. Spinoza sert bir determinist düşünceye hakim. Her şey zorunlu olarak olur diyor bize. David Hume daha uyumluluk üzerinden bir determinizm inşa ediyor. Nedensellik ile özgürlük fikirlerinin bağdaşabileceğini söyleyecek bize. Ancak bu fikrin öteki tarafında örneğin Jean-Paul Sartre bize kesinlikle determinist olmayan, indeterminist olan bir felsefe sunacak ve insanın özünü var olduktan sonra inşa edeceğini aktaracak.